Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün değerli kartlarımı göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Kartların hepsinin fiyatı 14.853. Verdiğim para 7450, karım 7300, 1 dolar, 2 dolar ve 15 dolar. Bunların pek iyi bir fiyatı yok. Parladığı için koydum. 2.33 dolar, 2.69 dolar, 1 dolar, 2.43, 1.13 dolar ve en değerli kartım Pikachu EX 280 dolar ediyor. O kadar pahalı ki. Bu da pahalı. 14 dolar. 5 dolar, 5 dolar, 2 dolar, 2 dolar, 4 dolar, 4 dolar, 8 dolar, 2 dolar. Şaşıracaksınız ama 9 dolar, 2 dolar, 2 dolar ve bu da 9 dolar, 2 dolar. Bunun parası yok. Yani parası varsa da bilmiyorum çünkü kendi kartım. Vay. Henüz diğer sayfalar boş ama yakında dolduracağım. Bunlar da değersiz kartlarım. Şu kadar değersiz kartım var. Bir de şu paket. Ve bunlar da değersiz kartlarım. Şunlar neden mi göstermedim? Çünkü onlar çakma. Kandırılmışım. Ama yeni bir seriye başladım. Artık bunlar çakma değil. Şu da çakma değil, şu da çakma değil.